<clears throat> Evet arkadaşlar, Memati bize küstü. Dedi ki sizin gibi bot teamle ben oynamam dedi. Beni takip etmeyin dedi. Ben ayrı yere atlayacağım. Şu an <laughs> bakıyorum bizi yine takip etmiş. Aha, uçağın sahibi A C Baba. Oo maşallah. Evet beyler, görüyorsunuz. Yani uçak bizde olsa bile yine winimiz yok. Kahrol düşman. Bizi hemen öldürdüğün için.
Lan Memati takip etti.
Ne diyor diyor. Ha yo, iptal etmiş. Memati küsmüş ya. İso'ya küstü, dedi ki senin yapacağın oyunu dedi. <laughs> Ben daha oynamam dedi. İnan var mı oğlum? Yok. Arkadaşlar bir Livik macerasına yine hoş geldiniz. Biz İso, ben, A C, Mau.
Adam indi.
Adam indi, evet burada.
Nerede?
Görmüş ki.
Marangozun hemen önüne indi abi.
La oğlum buraya da indi adam.
I got supplies.
Ben gidiyorum bakayım adama doğru ne olacak.
Ya da sen miydin o? Yo, sen olamazsın ki.
Ben de geliyorum.
İso direkt şelaleye indi galiba lan lavuk. Oğlum burada bir arkada bir tane var. Bir kişi.
Abi üstünde bekle şelalenin.
Ama tam göremedim işte. Orada mı orada değil mi? Aha vallahi orada.
O yapıldı diyor. A C gidelim mi amcaya?
Şu o bot olabilir ya. Adama bir denk getiremedik lan. Ama bot olabilir de olmayabilir de bilmiyorum. Geliyor bu yana doğru. Yok, botmuş galiba ya. Aynen bot galiba. Şu ben giriyorum, hakkını helal et, şelaleye giriyorum.
Tamam amca. Güle güle.
Adam burada olabilir ama bak dikkat edin. Ölürsem bendeki M yirmi dördü alın abi. Bir kendimi gösterip mi girseydim? Yok baba, kimse girmemiş buraya ya. Beyler üçüncü seviye kask var.
Bu ne boş kutular. Aa, M yirmi dört var bir tane. A C, I S O, A C, I S O.
Tamam alırız amca ya.
Peki burada üç seviye yelek var.
I got supplies.
Benim yelek üç abi.
I got supplies.
Bu benim çanta dediğim yerde de var ha. Memati Sigen gelip alsana oğlum.
Bakın burada da burada da yelek üç.
Memati amca alsın.
Şelalede var. Bilginiz olsun.
Ben şuradan arabayı alıp geliyorum amca şelale.
Ha sen oradasın. Mao diyor, Mao dedi. Sizin oynayacağınız oyunun dedi. Ben oynamam dedi. Bu da sizde son oyunum olsun dedi. Elveda P U B G dedi. Ah be Memati. Üzdüm be. Bir S T vur bir sen. Olur öyle şeyler be. Hadi oğlum gel beni de al ya arabayla, canım sıkıldı burada.
Araba yokmuş ki.
Abi sen de mantar adamsın ya. Araba var diye beklettin beni ya. Neyse ben şu aşağıya bakayım da mermi toplayayım azmış. Belki dürbün mürbün çıkar ya. Üçüncü seviye burada da yelek var Memati.
Marked a location.
Ha, konum işaretli. Memati ko konuşmuyor bile ya, o kadar şey.
Donuyor zaten.
Donabilir oğlum. Bizim de donuyor.
Şelale değil miydi amca yirmi dört?
He he. Hay. Memati küstü be. Üzdü bu durum. Ekranı tükürdüm.
Buradasın işte.
Memati sen neredesin oğlum?
Amca nereye gidiyor?
A C'ye gidiyor.
Oğlum atsana üçü öyle git bari.
Ha tamam öyle desene ya.
Dibindeyim. Öteye gidiyor.
Al attım üç. A C ne yapıyorsun lan?
Hı.
A C yan yan yüzüyor. Çok değişik. Drop ama.
Abi Memati oyunda mı?
Oyunda oyunda küstüğü için konuşmuyor.
Oyunda ya. Dolaşıyor öyle boş boş.
Drop neredeydi lan?
Drop attı önümüze.
Aynen abi, ben geçiyorum.
Önümüz nere? Oo, benim tam görüş alanımda. Ben buradayım hacı. Kim o? Amcam mı teyzem mi? Teyzemmiş.
Oo, oğlanlar.
He teyzoş.
Ortaya koymuşsunuz.
Aynen o. Kurduk yine hazırız.
Selam.
Aleykümselam. Lan. <laughs> Ödüm patladı.
M iki yüz kırk dokuzda A K var.
M iki yüz kırk dokuz mu?
Sen bana at abi, ben sana geri atarım. Ben kullanmıyorum çünkü.
Yo yo bende var ya. Ben de kullanıyorum.
Evet, ben D P var bende şu an için.
Bu değil de bu iyi ya. Şimdi düşman düşünsün. Çektim.
Of.
Neredeyse o?
Ben vurmadım oğlum ya.
Yok lan, Mao vurmuş.
Adam şurada baygın bak. Adam orada baygın bak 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 sürünüyor bak. Bak sis attılar.
Ben şu an görmedim. Rastgele sıkıyorum. Gördüğüm için. Aha.
Abi alana gidelim gel.
Adamı kurtar şey yapma.
Soldan gidiyor.
Önce alana gidip bekleriz abi hemen güzelce. Bak, oyun alanına düştü abi. A C bu ismi gördün mü?
Onu dedim ya ben sana.
Gördüm gördüm.
İsmi iyiymiş diye.
Abi.
Bakalım M iki yüz kırk dokuz aldık, adamı sıkmadan oyunu bitirebilecek miyiz? Ay Memati ne yapıyor? Bir de bu şu çocuğa bot diyenler utansın be.
Taşın arkasında.
Şu çocuğa bot diyenler utansın be.
Anladık kişi ya.
Nerede? Info info. Nerede lan? Acı bir daha info atsana be. Memati nerede oğlum, sen bari at info.
Bir şey
Gördü bizi. Dört kişi kaldı abi.
Orada iki kişi ayrı var, iki kişi ayrı var. Ben birini bayılttım. Yanındaki kaldırıyor. Ama başka yerde aynı şekilde bir kişi daha var. Hadi lan hadi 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 hadi. Hadi. Lan amca beni alın.
Neredesin?
Sınırda kaldım ya. Bastım da tutmadı.
Amca önümüzdeki taştalar bak.
Abi beni imkansız almaz.
Nerede lan bunlar? Oo. Oğlum bunlar ayrı galiba ha.
İki ayrı iki ayrı.
Öyle mi?
Aha.
Ha. İyi iyi o zaman. Şunu kullanayım da bari.
Aynen aynen aynen.
Tamam. Oğlum bir de sağda var. Bu taştaki. Oy. Göster kafayı. Ay, o ne lan? Arkadan geldi, arkadan geldi, arkadan geldi. Ay.
Ay şans olamaz ya.
Sen de mi dibinde?
Acaba
Marked a location.
Hacı orada hacı.
bomba acaba burada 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 burada.
El bombası geldi. El bombası geldi dedim.
Abi bu kadar mı şanssızlık olur ya?